Sultanım, Turhan Sultan geldiler. Eğer uygun değilseniz müsait olmadığınızı söyleyip geri göndereyim.
Yok, al içeri.
Sultanım.
İbrahim için mi geldin? Adamların köprülüğüyle Siyavuş yetmedi. Bir de sen mi başımı ağrıtacaksın?
Hünkâr oğlum Şeyhülislam'ın fetvasıyla Pederi Sultan İbrahim'in katlini emretti.
Kim emretti? O mu sen mi?
Olup bitene şahitsiniz. Bugün değilse yarın isyan çıkacak. Sultan İbrahim er geç tahtı ele geçirecek. Peki o vakit ne olacak? Ben size söyleyeyim. Hepimizi katledecek. Sizi, beni, masum torununuz Mehmet'i. Validem, ne kadar zor bir karar olduğunu farkındayım. Bilhassa bir anne için. Ancak siz aynı zamanda devletsiniz. Kararınızı bu sıfatla almanız icap eder. Bir saltanat naibesi olarak.
Çık dışarı. Çık dışarı.
Bırakın beni validem. Ha bugün ha yarın ne fark eder? Ne istiyorsunuz benden? Cellat korkusuyla yaşamam mı? Yoksa mensup Mustafa amcam gibi aklımı yitirmem mi?
Allah'ım esirgesin.
Ne olur beni bu korkuya esir etmeyin. Bırakın öleyim.
Bana bak. Bana bak, gözlerime bak. Sana söz veriyorum. Sana söz veriyorum, buna izin vermeyeceğim. Canımı siper edeceğim, yine de seni cellatlara vermeyeceğim.
Atike! Atike! Sen mi geldin Atike?
Benim oğlum.
Validem, siz...
Korkma oğlum. Kurtulacaksın. Bütün bu ızdırap, keder son bulacak.
Biliyordum. Vallahi biliyordum validem. Yemin ediyorum biliyordum. Beni kurtaracağınızı biliyordum. Yemin olsun beni biliyordum kurtaracağınızı. Beni bu mezarda koymayacağınızı biliyordum validem. Vallahi biliyordum. Ben ne safmışım değil mi? Beni bu mezardan alıp asıl kabrime mi götüreceksiniz? Canını bana siper eden validem. Benim canıma mı kıyacaksın? Benden vazgeçerek sonunu hazırladım validem. İnşallah gün yüzü görmezsin.
İnşallah gün yüzü görmezsin validem. Allah'tan tek dileğim, benden daha beter akıbetin olsun. Gelmeyin, gelme. Dokunamazsınız bana. Hangi hükme dayanarak beni katledeceksiniz zalimler? He?
Yap şu işi, yap.
Hayır. Yapamazsın. Yapamazsınız, hayır. Vermem izin, vermem. Hayır. Hayır. Vermem. Hayır. Bırakmam. Vallahi bırakmam. Hayır. Öldüremezsiniz. Bırakmam. Vermem izin. Öldüremezsiniz beni. Validem. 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 Yaptırın. Yapamazsınız. Öldüremezsiniz beni. Allah var yukarıda. Öldüremezsin. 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 Allah var. Bırakmam. Bırakmam. Allah. Öldüremezsin. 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 Allah var. Bırakmam.
Hay hay hasrete varır yolumuz, ey canım, ey canım, hasrete
Allah. Öldüremezsin. İnşallah gün yüzü görmezsin validem. Allah'tan tek dileğim, benden daha beter akıbetin olsun.
Sayılmayız parmak ile, hay hay tükenmeyiz kırmak ile, ey canım, ey canım, tükenmeyiz kırmak ile, eyvallah, ey, ey dost. Taşramızdan sormak ile, hay hay kimse bilmez ahvalimiz, ey Canım, hey canım, kimse bilmez ahvalimiz, eyvallah, hey, hey.
Kösem Sultan. Sen kazandın. Sonunda istediğin oldu. Saltanat senin. Güç, kudret, hepsi senin. Öyle ya, kaç padişah, kaç şehzade feda ettin bu yolda. Kardeşlerimin hepsini tat sevdasına kurban ettin. Bil ki o tat kanlıdır. Huzurla oturabileceğini zannediyorsan yanılıyorsun. Er yahut geç seni de boğacak. Ben gidiyorum. Kaya'yı da alıyorum yanıma. Bir daha asla geri dönmeyeceğim. Belki Rabbim seni böyle cezalandırıyordur. Öyle ya. Bütün zalimler yalnız ölür çünkü.
Her daim istikbalimizi düşünmeye mecburuz. Biz sultanların yas tutmaya vakti yoktur. Öyle ki devleti Âli Osman'ın bekası için gerekirse evladımızdan bile vazgeçeriz.
Ben öyle bir sultan olmayacağım. İstemiyorum. Vicdanlı olacağım. Hatırladın mı o günü?
Anastasia.
Gel benimle. Son nefesinde bir söz vermiştin ona. Şehzadelerini, evlatlarını sana emanet etmişti. Böyle mi sahip çıktın emanetine? Osman, Mehmet, Bayezid, Kasım, Murat. Şimdi de İbrahim.
Ben böyle olsun istemedim.
Doğru. Sen sadece onları korumak istedin. Bunun da tek yolu güçlü olmaktı. Ama elde ettiğin güç onların hayatını mahvetti. Öldürdü.
Sen ne biliyorsun Anastasia? Ne biliyorsun? Sen Ahmet'le tatlı baharı yaşarken ben fırtınalarla mücadele ettim. Ömrümün en zor zamanlarında yalnızdım ben. Kimse yanımda yoktu.
Öyle olmak zorunda değildi. Evlatlarına sarılabilirdin. Onlara beraber yürüyebilirdin. Ama sen yalnız olmayı seçtin. Gücü sevdin. Gücü sihrini sevdin. O sihir seni zehirledi. Kör etti gözlerini. Ne vicdanın kaldı, ne merhametin, ne de masumiyetin.
Masumiyet.
Senin asıl gücün buydu Kösem. Sihrin, silahın buydu. Sen annesinin ilk göz ağrısı, babasının bir tanesi, kardeşinin canıydın. Adasının taze çiçeği, fırtına görmemiş badem ağacı, dalgasız deniziydin. Şimdi ise bir zalimsin, bir katil oldun.
Hayır, olmadım.
Oldun Kösem,
Olmadım.
öldün Kösem. Evlat katili oldun.
Hayır.
Oldun.
Olmadım.
Evlat katili.
Sus!
Bir evlat katili oldun.
Sus!
Evlat katili. Evlat katili.
Sus!
Evlat katili.
Sultanım.
Siz ne yaptı bu cariye yoksa sizi öldürmeye mi kalktı?
Ay cariye değil o, Anastasia. Ben evlat katiliymişim. Katilmişim ben.
Sultanım, aklınıza mukayyet olun. Bizim sizden başka kimimiz var? Korkutmayın bizi. Bakın, hizmetinizdeki cariyelerden biri bu. Sultanım, hayal görmüşsünüz.
İbrahim'i öldürdüğümde. Evlat katili oldum.
Paşalarım, divana başlamadan evvel herkes bilsin işitsin. Ben bir karar aldım. Mühim bir karar.
Destur! Valide-i Kebir, Naibe-i Saltanat Kösem Sultan Hazretleri.
Büyük validem,
Mehmet'im, sen dairene dön, divana ben devam edeceğim.
daha kararımı söylemedim ama. Siz nasıl isterseniz.
Sultanım, padişahımızın divanını nasıl bölersiniz? Ve dahi tahtına oturursunuz. Bu onun iradesini hiçe saymak demektir.
Her şeyden evvel usullerimize aykırı. Bu yaptığınız zinhar kabul edilemez.
Usulü erkanı sizden öğrenecek değilim. Siz bu devleti kimin yönettiğini unutmuşsunuz. Pusulanız şaşmış sizin. Gaflet ve dalalet çukuruna düşmüşsünüz. Siz kim oluyorsunuz da benden habersiz divanı toplayıp naibeliğime son vermeye kalkıyorsunuz?
Doğru mu bu paşa? Hünkârımız bu kararı mı ilan edecekti?
Neden suspus oldunuz? Niyetiniz bu değil miydi? Evvela naibeliğime son verip akabinde katlim için ferman isteyecektiniz, öyle değil mi? Yazık. Yine beni öldürme sevdasına düşüldü. Ben 4 devlet gördüm. Bunca yıldır saltanat sürdüm. Benim ölümümle ne alem tamir olur ne de yıkılır.
Cesaret edemezler sultanım.
Ederler paşa, ederler. Ederler de kudretleri yetmez. Ben valide-i muazzama Kösem Sultanım. Kimse diş geçiremez bana. Ne bu leş kargaları ne de bunları besleyen oturan sultan. Şimdi gidin bunları bir bir o küçük valideye söyleyin. Öyle boş hayallere kapılıp da hünkâr torunumu anısız koymasın.
Tamam, çekilin.